Teknoloji Bilgi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle iPhone 12 özellikleri sızdırıldı. İşte detaylar. Son günlerde her yeni güne yeni bir Apple 12 sızıntıyla karşılaşmaya alıştı. Ancak yeni sızıntı iPhone 12 serisinin tüm özellikleri ortaya çıkarttı. Bugüne kadar tasarımı, fiyatlandırması ve kameranın özellikleri hakkında birçok sızıntı ile gündemine düşmüyor. iPhone 12 WWDC 2020'ye az bir süre kala tüm özellikleriyle sızdırıldı. Peki iPhone 12 özellikleri neler? iPhone 12 özellikleri tümüyle sızdırıldı. Sızıntı şaşırmayacağı üzere yine Jon Prosser'den paylaşılan sızıntıya göre yaz sonunda Apple bize isimleri iPhone 12, iPhone 12 Max, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro Max olacak şekilde 4 yeni model sunacak. iPhone 12 serisi ortak gücünün 5 nanometre A4 Bionic işlemci olacak. iPhone 12'de 5.4 inç, iPhone 12 Max'te 6.1 inç BOE üretim OLED'den yer alıyor. iPhone 12 Pro ve Pro Max ise sırasıyla 6.1 inç ve 6.7 inç 7 inç 120 Hz Samsung üretim 10 bit OLED ekran ile geliyor. iPhone 12 ve 12 Max 4 GB RAM, 12 Pro ve Pro Max ise 6 GB RAM kapasitesine sahip olarak geliyor. iPhone 12 ve 12 Max 250 GB, iPhone 12 Pro ve Pro Max ise 512 GB depolama alanıyla satışa olacağında sızıntılar arasında yer alıyor. Kasa tarafı iPhone 12 ve 12 Max'in alüminyum, iPhone 12 Pro ve Pro Max'in ise paslanmaz çelik kasayla sahip olduğu söyleniyor. Herkesin merak ettiği bir diğer özellik olan kamera tarafında ise iPhone 12 ve 12 Max çift arka kamerası ile geliyor. iPhone 12 Pro ve Pro Max modelleri 3 arka kamera ve 2020 iPad Pro'da gördüğümüz LiDAR tarayıcı bizleri bekliyor. Kameranın teknik özellikleri ayrıntıları açıklamadığı sızıntıda cihazın tasarımı olarak iPad Pro'yu andıracağı belirtiliyor. Ayrıca iPhone 12 serisinden bir Serisinin bir önceki serisine gerek daha ufak bir çentik yapısına sahip olacak. Çentik içerisinde ise daha hızlı çalıştığını söyleyen Face ID'ye gücünü veren yeni nesil TrueDepth kamera yer alacak. 12 özellikli kamera ayrıntıları dışında bu şekilde. Şimdi fiyat sızıntıları bakalım. iPhone 12 fiyatı satışında baş kahramanı John Bosser'a göre yeni iPhone 12 serisinde başlangıç fiyatı 649 dolar olacak. iPhone 12 Max modellerinin 749 dolar, iPhone Pro modellerinin 999 dolar ve 12 Pro Max modellerinin ise 1990 dolar olması bekleniyor. Yani Türkiye'de yani daha fazla olur çünkü. Türkiye'nin dolar şartları gitgide yükseliyor arkadaşlar. Bugün bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmeyi unutmayın. Gelecek videolarımdan haberdar olmak için abone olun ve like atmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basınız arkadaşlar. Bugün sizlerle dik saat atmayı unutmayın beğenmediyseniz arkadaşlar.